Aldım, göstereyim mi sana? Burak'cığım şimdi değil sonra baksam olur mu ya? Yetiştirmem gereken ödevler vardı. Tamamdır abi, görüşürüz. Burak bir dakika bir dakika. Sen klonlama cihazını satacağım diyordun. Sattın mı yoksa sende mi şu an? Sattım ama bende abi. O nasıl oluyor lan? Abi satmadan önce klonlama cihazını da klonladım. Şimdi getirebilir misin klonlama cihazını? Alo. Alo. Burak yeni oyuncağın bu mu? Evet. Işınlanma cihazı. Nasıl çalışıyor lan? Abi bu bir sonraki videonun konusu. Şimdi konumuza dönelim. Al. Kaan abi şimdi seni mi kopyalayalım, beni mi kopyalayalım? Ders ne? Dur bakayım hangi ders? Matematikmiş. Beni kopyalayalım. Burak. Evet abi. Evet abi. Orijinal Burak. Efendim. Efendim abi. Neyse sen şimdilik şunu al. Sen de şunu al. Bitti abi. Verin bakayım ödevleri. Tamam şimdi hanginiz sahte söyleyin bakayım. Ben değilim abi. Ben de sahte değilim ya. Hadi Burak'lar şakanın sırası bitti. Hanginiz sahte söyleyin yok edeceğim işte hadi. Ya bırak sahtesin işte. Yo. Sen sahtesin nasıl? Sen sahtesin ya. Çekil. Burak çekil. Abi doğru tercih yapacağını biliyordum. Burak'cığım benim hiç yanıldığımı gördün mü? Sesine ne oldu ya? Bir dakika klon sen miydin yoksa? <clears throat> Alo Kaan abi. Alo. Burak. Yeni bir oyuncak aldım.